Ağacın kalitesi özünden, insanın kalitesi de sözünden belli olur.
Karşı tarafta net bir şekilde mücadele etmeyenler vardı. Net bir şekilde.
Neye göre, kime göre mücadele etmedim? Bunun açıklamasını, vermiş olduğum mücadeleyi sana anlatmak zorunda mıyım ben?
Konseyde Sude performans birincisi. Bir çıktı.
Sude yirmi beş puanla dokunulmaz.
Kimi yazacağızlar bir fısır fısır. Birbirlerine bakışmalar, eyvah ne yapacağız şimdi? Tamamen S M S arkadaşlıkları var. Alenen söylüyorum, S M S arkadaşlıkları var. Ve hiç de iyi durmuyor.
Dominik'te yeni bir ödül oyununa hoş geldiniz. Bugün ödülü kazanan takım çok sevdiğimiz ünlü bir şefin hazırladığı yemekleri yiyecek. Alkışlarınızla karşınızda Master Şefimizin şefi Danilo Şef.
Ve uzun bir yola da geldi. Hatta uçakta tam böyle bir düşündüm. Ne yapayım bu çocukları? Onlar da aç kaldılar vesaire. E, dedi ki ben, ben yapacağım. Ben sizi İtalya götüreceğim dedi.
Şefim tatlı ne var?
Tiramisu. Oo! Tiramisu. İçinde biraz çikolata da koydu yani. Öyle bir <laughs> ravioli yaptım sizin için. Ama böyle bir ravioli ki ağzına açmaya bile gerek olmayacak. Eritecek yani. Danilo, Danilo.